Arkanızdaki projede kaç daire yapılıyor veya kaç daire yıkılacak? Aradaki fark ne? İş yeri sayısı kaç?
Ben diyorum ki gelin sorun projeyi görün.
Arkadaşım, arkanızdaki projede kaç tane daire var?
Ben de diyorum ki şu anda o detayı bilmiyorum.
Yoksa hayali mi?
Bilmiyorum. Bize saygılı konuşalım. Bakın rica ediyorum. Ben size siz diyorum, siz de bana siz deyin.
Kaç seneden beri çalışıyorsunuz bu projenin üzerinde kaç tane daire yaptığınızı, kaç tane dükkan yaptığınızı bilmiyor musunuz?
Hepsi burada kayıtlı. Gelin arkadaşlarla bunları teker teker.
Sevgili üstadım, bu konuda net bir cevabınız yok mu? Şu kadar daire yıkılacak, şu kadar şey olacak. Yani bu çok basit bir soru aslında yani.
Bak 680 bin.
Ha, çok ha. Yani çok basit bir soru.
Başkanım 680 bin metrekare bir arsada kaç tane daire çıkacağını kimse söyleyemez. Neden söyleyemez?
Niye söyleyemeyecek? Katı belli, metrekaresi belli.
Çünkü bu daireler 3640 tane mevcut daire var.
Evet. Sizin yaptığınız kaç tane?
Mevcut.
Siz...
Neden bireysel? Yani siz diyemiyor musunuz şu anda?
Bakın.
Başkanımın yanında soruyorum. Yani şu kadar daire, bu kadar bireysel demiyorum bakın.
Çünkü hanımefendi, camilerin parçalandığı için bakın demagoji yapmaya gerek yok.
Levent Bey.
Ben size şunu
Hayır.
Beyefendi siz yapıyorsunuz
söylüyorum. Lütfen
Levent Bey.
demagoji.
ben size şunu söylüyorum. Kare hepsi gelin paylaşın arkadaşlarımızdan öğrenin.
Arkadaşlar boşaltın. Boşaltın arkadaşlar.
Tamam? Teşekkür ederim.
Biz firmayla daha önce görüştük. Herkes kentsel dönüşüm istiyor. Haklarımız korunarak istiyoruz. Biz bu firmaya karşı da değiliz. Ama burada sunulan, bir saniye ben konuşmamı bitireyim vereceğim.
Cevap verebilir miyim?
Burada sunulan teknik şartname, vekaletnameleri biz daha önceki toplantılarımızda değerlendirdik. Bireysel bazda gitmeyin. Apartman blok olarak gidin. Haklarınızı koruyun, haklarımızı koruyalım. Madem başkanımız yanımızda, mağdur olan insanlardan olmak istemediğimiz için bu mücadeleyi veriyoruz. Sizden tek ricam bu ve başkanımdan da ricam bu.
Israrla istiyoruz ki siz de
Yadigar, bir dakika bekle Yadigar. Firma yetkililerine teşekkür ediyorum. Ama muhtarıma da, dernek başkanına da katılıyorum. Her zaman örgütlü gidin arkadaşlar. Tek tek gitmeyin. Örgütlü güç hiçbir zaman yenilmez. Belediyeye de geliyorsanız örgütlü gelin. Uyarıyı ben de belediye başkanı olarak destekliyorum. Tek tek gitmeyin, örgütlü gidin. Örgütlü mücadelede hiçbiriniz hak kaybına uğramazsınız.
Haklar arayacağız.
Afaki taleplerde de bulunmayın. Neyse hakkımız onu alalım. Biz belediye olarak da bundan yanayız.
Biz de bunu istiyoruz başkanım.
Oldu mu arkadaşlar?
Doğru.
Hiçbir yere imza atmayın.
Yani biz yanlış bir şey yapıyorsak bunda bizi uyarabilirler.
Yanlışsınız.